Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Ben şu an başka bir hesabımdayım. İlyas'tan Nani çıktı, evet.
Büyük kutudan
Evet, ben ona büyük kutudan Nani çıkarmıştım ve kendime büyük kutudan bir de çıkarmıştım.
9. aşamadaki büyük kutudan
Ve büyük kutudan Piper de çıkmıştı. Yani her şey büyük kutudan çıkıyor şu ara arkadaşlar. Ben de anlamadım.
Arkadaşlar 29. aşamadaki büyük kutudan çıktı. Hatta Yusuf göster 29. aşama.
Arkadaşlar şu aşamadan çıkmış. 29. aşama. Evet, bu aşamadan çıkmış. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Biz de dedik ne şerefine uygun çekelim.
Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Yarından sonraki gün, yani 2 gün sonra, yani şu an tarih kaç? Yani 11 Ağustos'ta şey yapacağım. Bizim ıdlarımızı göstereceğiz. Yani İlyas'ın ve benim ıdımı göstereceğiz. Davet atabileceksiniz. Ben bütün davetleri kabul ediyorum zaten. Ama İlyas kabul ediyor mu bilmiyorum.
Ben kabul etmiyorum.
Neyse arkadaşlar, o zaman şöyle yaparız. Siz yoruma adınızı yazarsınız. Biz de ona göre davetleri kabul ederiz. Yani ıdlarımızı 2 gün sonra göstereceğiz yani. Bizimle oynayabileceksiniz.
ID'mizi gösterdiğimiz böyle kurallardan falan karakter çıkar. Yani biz şu an Yusuf'un olduğu hesapta da kupa kasıyoruz Nani ile. Yani onun videosunu çekeceğiz yani. Onda Yusuf ne yapıyor?
Gazına.
Yani dedim Yusuf ne yapıyor?
Ne yapayım İlyas?
Yusuf 500 jeton geldi. Yusuf mega kutu açıyor.
Kaçış yolu gazın içine girmiş.
Yusuf.
Ne?
Bir videoyu durdursana.
Tamam arkadaşlar, bekleyin, biz geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Ne oldu İlyas? Niye sustun?
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz değil mi benim ekranımda?
Evet, bakalım.
Şimdi arkadaşlar mega kutu açıyorum.
Aa, dur, mega kutu. Daha gelmedi, dur. Şu an göstermem lazım bunu. Aç bakayım.
Açıyorum.
Aç.
Açtım. 5 yazdı ya.
Ya. Olsaydı aksesuar gelebilirdi ama karakter de gelebilirdi.
Ama iki kat jeton geldi. İki kat jeton geldi.
Ama iyi yaz. Sen bugün bence şeyini aldın. Karakterini aldın. Daha sana karakter gelmez bu.
Yusuf.
Ne?
Yusuf.
Ne? Niye açtın kamerayı?
Yusuf. Yusuf.
Ne?
Yusuf videoyu bir durdursana.
Arkadaşlar bekleyin, bir geliyorum. Arkadaşlar geldik. Hazır ver.
Bana daha yeni iki kat jeton çıktı ya. 200 kat jeton çıktı. Jeton çıktı.
200 katı, yani senin aldığının 200 katı mı gelecek?
Ben mesela 200 aldım diyelim, bana 200 geldi.
Ne? 200 jeton mu geleceksin?
Yani 400 jeton gelecek ama 200'ün üstü olmuyor. Şimdi 200.
Ya 200 ne diyorsun? 200x jeton mu var ya? Ben mi görmedim?
Daha yeni çıktı ya, görmedim.
Ya o 200x jeton değil. Neyse. Şimdi arkadaşlar bakın. Ne yapacağım? Hop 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 hop. Hop hop. Bir şuraya bir... Ya sen niye sönüyorsun? 3 mermimi de dolduracağım. Hop hop hop. Ve hop. Ya sönüyorlar. Onu yapmıyorum. Neyse. Şöyle şöyle. Ana ben şöyle böyle derken kazandım.
Ne oldu bir anda? Kim kazandırdı acaba?
Kazandırdım.
Nani yarın 500 yapacağız. Bugün 300 yapacağız, yarın 500 yapacağız.
Ya nasıl 300 yapacağız?
Hatta yarın 600 yapacağız.
Ben yapacağım, sonra size göstereceğim. Yani göstereceğim.
Evet, tamam, öyle olsun.
Yapınca gösteririm.
El Primo. Evet, ben bu elden sonra hesap değiştireceğim. Haberin olsun.
Niye?
Hı. Kendi hesabıma geçeceğim.
Az da diğer hesaplara mı kasayım diyor.
Ne?
Az da diğer hesaplara mı kasayım diyor.
Yok, hesap kasmayacağım. Benim hesaba mega kutu çıkacak. Çok az kaldı. Mega kutu çıkınca başka hesaplara da kasarız.
Tamam.
Şu an ben 28, 27'deyim. 30'a gelince mega kutu açacağım. 28'de de olabilirim. Hatırlamıyorum tam.
Ben 29'dayım.
Nasıl mega kutu açtın o zaman? 30'dasın sen. 30.
Ha doğru, 30'a geldim ben.
İnaz, topu sana atıyorum. Al topu, karantina altına al. Yalnız top sende olursa ben bu Nani'yle nasıl başa çıkacağım?
Bir saattir top karantinaya aldım.
Nani at Nani. İşte bu. Al topu. Pas ver. Hayır, pas verme ya da. Ya vazgeçtim ama şimdi vazgeçmedim. Artık gol yedik mi gol yedik. Artık bir şey demiyorum ya. Ne? Bu kadar güçlü takım görmedim hayatımda.
O kadar iyi tuttuk ki.
Çok iyi savunuyor o zaman. Yani bu elde gol yiyecekken savunuyoruz yani. Savunuyoruz adam. Nani de çok iyi oynayamıyorsun sen.
Yo, çok iyi oynamıyor. Niye oynamıyor?
Ya senden daha güzel oynayan var yani.
Var tabii, niye olmasın? 1000 kupaları çıkarmışlar ya.
Bu kupaları çıkarmışlar. Acaba biz çıkarabilecek miyiz?
Biz 700 çıkartırız bırakırız. 700 kupa biraz zor. Daha benim de 600 kupa da ben Nani'yi seviyorum yapar.
Evet arkadaşlar, Nani çok iyi bir karakter. Bunu da söyleyeyim.
Lan abi. Ya Yusuf abim yüzünden kendi kaleme attım ya.
Ben diyorum niye attın kendi kalene. Neyse arkadaşlar bekleyin, ben hesabımı değiştirip geliyorum.
Yusuf bir dakika, Yusuf bir dakika videoyu durdursana.
Arkadaşlar geldik şu an, hemen hazır ver.
Ben arkadaşlar şey oldu. Niye kendi kalene gol attım diyorsanız abimin aynı abimle bir şey konuştum yanlışlıkla elim yürüme tuşuna takılmış, kendi kalemize gol attım.
Evet. Lütfen dalga geçmeyin.
Abim yüzünden rezil olduk burada. Tamam gel atayım yapayım. Vallahi atayım. Hayır hayır hayır.
Tut tut kendini tut. Tut kendini, bir şey demedi.
Tamam vallahi kendime ben buna dalacağım. Kafayı koydum, ben buna dalacağım.
Dalmazsan olmaz. Ben de geleyim.
Ay, dalmayacağım.
Miyaz adam üç yüklü. Miyaz Tara da geldi. Yani takım arkadaşı. Şimdi bizi yerler.
Bana Tara çıksa çok güzel olur be. Benim en sevdiğim karakter Mortis ve Crow.
Ne? Benim ise Leon, Spike ve Crow.
Ya ben Leon'u eskiden sevdim ama şimdi pek sevmemeye başladım ya. Yani normal karakterleri sevdiğim kadar seviyorum. Yani. Çok sevmiyorum.
Neden? Leon efsanevi. Oha lan, Spike beni öldürdü.
Ya sanki görünmez falan oluyor da çok fazla da oluyor da yani. Ben vallahi artık normal karakterleri sevdiğim kadar seviyorum.
Yaz desene Spike.
Evet. Yusuf bütün yükleri al.
Hayır.
Al.
Bana mı? Bana sana mı? Yalnız bir şey diyeceğim. Benim birkaç maç kazanmam lazım da ne yapacağız?
Tamam, videodan sonra yaparız.
Tamam, bu elden sonra bitiriyoruz zaten. Arkadaşlar bu son elimiz.
Başlamayı Yusuf yaptı, ben yaptım. Yusuf niye beni bilmiyorsun? Senin canın daha fazla ya. O seni aldı ya. Yakından Spike çok güzel oldu.
Evet, videoyu burada bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hepinize bay bay.
Bay bay.